Evet, Alevilere dönük kirli hesapları konuşacağız. Demokratik Alevi Dernekleri Eş Genel Başkanı Kadriye Doğan Skype hattımızda. Sayın Doğan, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş buldum. İyi yayınlar diliyorum.
Ee, doğrusu e, hemen en sıcak gelişmeden başlayalım. Sanırım şu saatlerde de torba yasa mecliste görüşülmeye devam ediyor ya da mecliste e, bir şekliyle görüşülecek. Önce bu torba yasada e, ne var Alevilere dönük? Hükümet nasıl bir hesap içerisinde? Onu sorarak başlamak istiyorum. Buyurun.
Evet, e, torba yasada e, Alevilikten başka, Alevilerden başka e, her şey var. E, yani bugüne kadar yok sayılan, e, varlığı kabul edilmeyen, e, inancı görmezden gelinen e, Aleviler, Alevilik e, torba yasayla e, yasal olarak da e, yoklukları tescillenmek istenmektedir. E, bu yasa Aleviliğin e, bir inanç olduğunu gerçekten e, tam anlamıyla e, yok etme, e, yok hükmüne getirme yasasıdır. E, nasıl böyledir, neden böyledir derseniz, e, çünkü e, ismini bile e, anmadan işte e, bir yasaya e, yerleştirilmeye çalışılıyor. Yani e, vergi usul yasası ile ilgili bir torba yasanın içine yedekleniyor e, yasa. Ayrıca da e, Aleviler biliyorsunuz uzun zamandır belli taleplerle e, bir mücadele yürütüyorlar. Nedir bunlar? E, bir kere anayasal eşit yurttaşlık talepleri var. Ve uzun yıllardır e, kendi emekleriyle, kendi e, çabalarıyla inşa ettikleri e, cemevleri var, e, vakıfları var, çatı örgütleri var. E, yani devletin yok saymasına rağmen bir direnç gösteren, kendi varlığını inşa etmeye çalışan, bunu yazılı edebiyatıyla, araştırmalarıyla, çeşitli kurumlarıyla kendisini toplumsallaştırmaya ve varlığını sürdürmeye çalışan Aleviler ki bu anlamda da ciddi mesafeler kat ettiler, toplumsal anlamda da karşılığını gördüler, varlar. Yani varlıkları ortadayken devlet bunu e, ikinci bir hamleyle şu ana kadar e, ortaya çıkardıkları bütün değerlere el koyup kayyum atayarak ve bunu da bir göz boyama şeklinde e, Alevilerin e, var olanını elinden alarak, e, kendi aralarında da bir çatlak yaratarak, birbirine düşürerek bir enerji olmalarını, taleplerini talep ederken e, ortaklanma, bir birleşik duygusunu da zedelemeyi amaçlayan bir yasa tasarısı. E, ve hiçbir Alevi e, gerçekten Alevi inancını, Alevi yüreği taşıyan hiçbir insanın e, kabul etmeyeceğini e, bir yasa tasarısıyla karşı karşıyayız ve uzun zamandır da gündeme geldiği günden bugüne de Alevi örgütleri e, on altı on yedisinde Hacı Bektaş'ta buluştuk.
Evet.
Daha sonra e, bildirge yayınladık. Bu yasayı kabul etmeyeceğimize e, dair sadece bizim taleplerimiz çok net. E, anayasal eşit yurttaşlık, e, devletin tüm inançlara eşit mesafede olması, e, zorunlu din derslerinin kaldırılması.
Ben e, pardon araya giriyorum ama Alevilerin tepkilerini konuşacağız.
Bugüne kadar Alevi
Önemli. Bugün de meclis önündeyiz ama öncesinde bu yasayla ilgili e, bir iki ayrıntıyı da sormak istiyorum. Torba yasada Aleviler ifade edilmeden Alevilere dönük düzenlemeler getiriyorlar. Sanırım e, dedelere ya da işte analara birilerine maaş vererek kendilerine de bağlamak istiyorlar. Bununla ilgili ayrıntı verebilir misiniz? Nedir yani e, bir de Turizm Bakanlığı'na mı bağlıyorlar e, cemevlerini ya da e, diğer Alevi kurumlarını? Orada nasıl bir hesap var iktidar tarafından?
E, bu yasayla e, evet deminki söylediğiniz gibi Alevileri e, bu torba yasayla ve kurulacak e, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nda kurulacak bir masa ile e, var olan e, Alevi kurumlarına da kendi istedikleri insanları atayarak, yani bir kayyumla e, var olanı bugüne kadar elde ettiklerini el koymak istiyorlar. Burada e, Alevileri asıl rahatsız eden birincisi şu, e, ne, Alevilik bir inançtır. Sadece bir kültür olarak veya bir turizm e, faaliyeti olarak değerlendirmek bu bizim inancımıza hakarettir. Bu boyutuyla asla kabul etmiyoruz. Biz bir e, inancız, biz bir diniz, kendine özgü ritüelleri olan, kendi çerçevesini de kendi çizmek durumunda kalan, inancını ancak kendi tarif ede noktasında ve bizim inancımızı da üstelik kendileri tarif ederek size sınırlarını da kendileri çizmek istiyorlar. Alevilerin birincisi inanç olduğu, din olduğu, ikincisi de kendi çerçevelerini, inanç çerçevelerini de hiç kimsenin çizmeye haddinin olmadığı noktasında çok ciddi tepki veriyoruz. Ee, Türkiye'de tek din e, makbuldür ve devlet dinidir e, Sünni İslam inancı. E, onu direkt Cumhurbaşkanlığına bağlayarak e, ve gerçekten de ciddi ekonomik desteklerle e, ayakta tutarken e, o inancı, yani Alevi inancını da e, çok daha alt kademeden bir bakanlığın e, bir masasına bağlayarak böyle oldukça düşük seviyede tarif etme gibi bir eğilim var. Yani İnancı horlamak, bunun adı tam da budur. Aleviler bu inancın horlanmasına sadece bir kültür ve bir turistik faaliyet olarak bakılması noktasında da oldukça e, rahatsız ve kabul edilemez.
Evet. Karşı.
Bunu bir hakaret olarak algılıyoruz ve itirazımız var.
Bugün itirazınızı meclis önünde yaptınız, saldırıya da uğradınız, biber gazı da sıktılar, tazikli sular da sıkıldı. Bu itirazınıza bu saldırıyı nasıl yorumluyorsunuz? Bir ikincisi, rıza göstermiyoruz diyerek mecliste de görüşmeler yaptınız. Bununla ilgili ayrıntılar ne?
E, biliyorsunuz Türkiye'de zaten bugüne kadar Alevilere hep hoyratça yaklaşıldı. Ve bugün mecliste de kendi sesimizi duyurmak, taleplerimizi yüksek sesle dile getirmek istediğimizde engelle karşılandık. E, polis bariyeriyle karşılandık ve bu bariyeri de Aleviler kendi güçleriyle açıkçası yıktılar, aştılar e, ve basın açıklamalarını da gerçekleştirdiler. Akabinde de e, meclis koridorlarında çeşitli grup e, temsilcileriyle görüşerek e, taleplerimizi biz ne talep ediyoruz ki talebimiz şudur. E, Alevilik ikinci bir diyanet e, olarak ortaya çıkmasın. Biz kimsenin, yani bugün e, toplanan vergilerden e, dedelerimiz e, kesinlikle maaş almasın. Bu haram lokmadır. Çünkü burada toplanan vergiler tüm vatandaşlara aittir. Sadece Alevi dedelerinin e, burada e, maaş alması haram lokma olarak e, yorum biliyoruz. Böyle kabul ediyoruz. Biz e, Alevi inanç sahipleri kendi pirlerinin, kendi dedelerinin el ele, el hakka ve kendi lokmalarıyla birbirlerini yaşatmalarını bugüne kadar yapmışlar. Bundan sonra da böyle devam etmek gibi bir sorumlulukları ve inancın gereği budur. Yani bir inanç kendini kendi inanç sahipleriyle birlikte yaşatır, var eder. Bunun devlet eliyle desteklenmesi demek, bu dinin devlet güdümüne, devlet kontrolüne girmesi demektir. Bu anlamda da içinde bulunduğu topluma da bir inanç, bir e, adalet, bir ahlak e, lütfetmesi veya sunması mümkün değildir. Artık ondan sonra devletin güdümüne girer, devlete hizmet eder. E, onun için e, Alevilik binlerce yıldır e, halkın içinden e, süzülmüş gelmiş, e, adaletin timsali olan, e, gerçekten e, çağın e, özgündür, sürekli akışkanlığı vardır. Günün koşullarına kendini adapte ederek hakikaten demokrasinin, insan haklarının, kadın özgürlüğünün, doğanın, yani yaşamın paralelinde akan bir inançtır. Eğer bunu devletin güdümüne e, koyarsak veya izin verirsek bu noktada oraya hizmet edecektir. Bugüne kadar hizmet ettiği adalete, ahlaka, eşitliğe, özgürlüğe, adalete neyini sırtını çevirecek demektir. Onun için Bu ülkenin aydınlık yüzü olan Alevilik bundan sonra da ülkenin aydınlık yüzü olarak kalabilmesi için kendi özgünlüğünde kalmalı. Talebimiz devletin tüm inançlara eşit mesafede olması ve bu eşit mesafeyi koruması. Ee, ayrıca bize uygulanan şiddet de tabii ki hiç kabul edilebilir değil. Çok barışçı, daha öncesinde defalarca bunu kabul etmeyeceğimizi deklarasyonlarla, basın açıklamalarıyla dile getirdiğimiz halde ısrarla meclise getirmeleri, bizim de meclis önünde bu yasayı kabul etmeyeceğimizi kurumlar olarak, pirlerimiz, analarımız olarak toplanıp ses çıkarmak istediğimizde de bunun şiddetle karşılanması ve şu saatlerde iki tane e, kurum başkanımız hastanede e, aldıkları darbelerden dolayı e, hastaneye kaldırılmış durumdalar. E, ama e, şunu da söylemekten geri durmayacağım.
Evet.
Aleviler e, vardır, var olacaktır. Önlerine kurulan bariyerleri de aştılar, aşacaklar. E, bundan sonra da kendi inançlarını var etmek için de e, Alevi duruşlarıyla bunca yıl, binlerce yıldır bu kadar zulme, bu kadar katliama, bu kadar e, yok etmeye, e, asimilasyona karşı direnen e, Alevilik bundan sonra da aynı dirençle e, devam edecektir. E, yorulmak yok, yola devam diyoruz bu mücadelede.
Peki. Talebinizle ilgili de sorup bitirmek istiyorum. Doğrusu bugünkü çağrınızda da önceki çağrılarınız, çağrılarınızda da vardı. E, eşit yurttaşlık, e, tek kelimeyle özetlersek eşit yurttaşlık talebiniz var. Bunu e, açmak mümkün mü? Yani eşit yurttaşlığı Aleviler açısından nasıl algılamak lazım? Neyle eşitlik, nasıl bir eşitlik?
E, Demokratik Alevi Dernekleri olarak bizim bu e, eşitlik çerçevemizi biz şöyle çiziyoruz. Ön, Türkiye'de hem Aleviler, hem Kürtler, hem kadınlar, hem emek, kimse mutlu değil. E, ve bu anlamda e, Alevilerle birlikte e, tüm toplumsal diğer azınlıklarında, hatta doğanın, hatta diğer canlı varlıklarında kendini özgür ve bu ülkenin e, toplumuna ait hissedebilmesi için yeni bir kurucu meclisle, yeni bir kurucu anayasayla tüm hepimizin eşit yurttaş olarak tanımlanacağı bir anayasa, anayasal güvenceyle e, önümüzü e, görmemiz gerekiyor. Yani böyle bir talebimiz var. Biz anayasal eşit yurttaşlık derken kurucu anayasa, kurucu eşit yurttaşlıkla tanımlanıp ondan sonra tüm toplumun gerçekten adil nefes aldığı, eşitçe kendini ifade ettiği ve özgürce yaşadığı bir ülke talebimiz var. Sadece bizlerin değil, hem Alevilerin, hem kadınların, tüm ezilenlerin, tüm ötekilerin artık eşit yurttaş olarak bu ülkede yaşama hakkı vardır. Ve bugünün koşullarında da eğer tüm toplumsal kesimler, bizim gibi sıkıntısı olan tüm toplumsal kesimler bir araya gelebilir, bu talebi gerçekten yükseltebilirlerse yeni bir kurucu anayasayla, yenici bir kurucu anayasal sözleşmeyle eşit yurttaşlık e, temelinde e, eşit, özgür ve adil bir yaşamı e, yaşayabiliriz diye düşünüyoruz. Önerimiz de budur tüm toplum kesimlerine.
Peki, biz de e, hem taleplerinizin hem e, eylem ve direnişlerinizin e, takipçisi olacağız. Yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz Sayın Doğan.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.